on üç tane oyuncu on üçünde
Yapma. Santı.
Ama bak bu takım küme düşer diyor ya Zeki
kötü almak için
Abi kanat oyuncusu falan yok
böyle giderse.
A, yani
bunların. Trabzonspor'un kanat oyuncusu yok hocam, yapma.
bak
düşmez ama yani bu bunu bunu bu raddeye gelmemesi lazım ve bu rahatlık ne anlamıyorum ya, rahatlık.
ya
Ya takım koşmuyor ya.
Hocam bu eldeki kadroyla bu iş olmaz.
Rahatlık var ya böyle ölü toprağı var takımın üzerinde kenarda.
Gözüküyor bu. Aynen bu kadroyla olmaz bu.
Bu hocam özür dilerim.
estağfurullah ya Trabzonspor Kayseri ya
Sen Trezeguet'i yolladın ya, en değerli oyuncunu.
Bu çok büyük bir yanlıştı ya.
Trabzonspor e, Kayseri, Sivas bir tık üzerinde Konya var. Bunlardan kötü bir takım değil. Kadrosu yanlış transfer olabilir.
Şurası puan
Aynen.
Ya burada bile Trabzonspor bundan daha iyi oyunu oynayabilir.
durumu şu anki.
Ya bir kere bir şey söyleyeceğim bak, bir şeyi referans alırsın. Ya bir takım potansiyeline bakarsın. Bunu Şenol Hoca'nın alıp ona göre oynatması gerek. Biz ezbere o zaman konuşmuş oluruz. Ne gibi? Transferler yanlış, o bu yanlış da ligimiz için. Şimdi düşün, ligimizin lideri domine etmiş. Çok iyi oynayan bir Galatasaray var. İstanbul'da galibiyeti kaçırdı bu Trabzonspor.
Doğru.
Yapmayın ya Allah aşkına ya.
Maç seçiyor ama.
Bak maç, bak maç seçmeden daha önemli bana göre bir daha hala oyun prensibi yok. Hiçbir ne oynadığın top rakip top ayağındayken bir Trabzonsporlu oyuncular bildiğini düşünmüyor.
Yok, hiç yok ya. Ne oynuyor ki?
Hiçbir antrenör katkısı Şenol Güneş tarafından birinci hafta Sivas'ta berabere kalınca sıfır sıfır Abdullah Avcı gitti. Şenol Hoca geldikten sonra bak Şenol Hoca ne yapacaktı? Ya bu takım zaten gol yemiyordu Abdullah Avcı takımı. Evet. Top ayağında hücum edecekti. Üretemiyordu değil mi? En büyük sıkıntı. Hem üretemiyor hem gol yiyen bir takım var. Dediğin gibi artı bir avaraj. yirmi dörde yirmi üç. Yani Abdullah Avcı'nın bıraktığı takımı daha geriye götürdü Ender.
Aynen.
Abdullah Avcı'nın bıraktığı takıma
Daha geriye götürdü. Aynen
Değil mi?
sağa sola pas diyorlardı.
aynen aynen. Tabii.
Şimdi karşı taraf yapıyor o pasları ama.
Onu da yapamıyor. Onu da yapamıyorlar.
Sağa sola pas demiyor. Şimdi ne oluyor biliyor musun? Şimdi stada gitmeyen, Trabzon'da kendi yerel halk maçını seyretmeyen hale geldi oynanan evet. oyuna bak. Abdullah Avcı dönemi de aynı, son dönemi öyleydi.
E adam futboldan anlıyor. Bu oyuna gitmez ki.
Şampiyonluktan sonra ya gider mi? Yani ve de en önemli ya Trabzonspor, şimdi Zeki Uzundurukan çok güzel bir şey söyledi esasen. Dedi ki ya başkan dedi al karşısına konuş dedi Şenol Hoca'yı falan. Bunun için ayrı bir futbol bilgisi veya bir şey olması gerek. Şenol Hoca soramaz ki yani bunu neyi yani
Bizim elimizde Trabzon'un takım listesi var mı oyuncuların totali olarak?
Var var. Var.
Kimi kalabilir, kimi gidebilir?
yani bunu
Mesela Rea Hoca bunun değerlendirmesini yapabilir.
Ona da bakarız şimdi.
ya ya bak Levent abi en önemli bir bak beş altı ayda Trabzonspor'un bir oyunu evet.
Mesela hangileri kalsın, hangisi gitsin?
yok ya. Ya bu oyuncular demek ki kendi maç seçmeden daha önemli potansiyelini biz Galatasaray maçında gördük. Fenerbahçe maçında keza gördük.
Evet, doğru.
Doğru mu? Ya bu takım ya
Aynen aynen.
Beşiktaş maçı.
bu kadar da kötü.
Beşiktaş maçı da var.
Beşiktaş başında da vardı.
Beşiktaş maçı on kişi birebir aynen bir birlik beraber
Evet.
Demek ki takım seçiyorlar, maç seçiyorlar.
eksik kalması. Ya maç, ben maç seçtiğini düşünmüyorum.
Ya ya da mental belki orada hazırlık.
Ben oyun standardı bir kimliği olmadığını düşünüyorum. O maçlarda da oyuncular dediğiniz gibi ve sıkıyor ediyor. Ama demek ki bu oyuncuların bir potansiyeli var. Ya kadar yanlış transfer olsalar bile bu paralar verilmemesine rağmen verilmemesi gerekir, gerekirdi, verdi.
Bir de kadro dışı olanlar var.
Kadro dışılar var. Onlar yanlış idare edildi. Ya düşünebiliyor musun sen? Trabzon oynuyor burada Galatasaray'la Yani en önemli senin stoperini, Denswil'i kadro dışı bırakıyorsun bir anda.
Enis Bardhi'yi.
Bardi'yi ben tutmuyorum bak.
Evet, ben de tutmuyorum ama.
Bardi'yi ben hatta böyle bir...
Umut Bozok.
Evet.
Ben Bardi ile ilgili şunu söyledim ya. Bardi'nin babası olsaydım Trabzonspor takımının antrenörü oynatmaz oğlunu.
Evet.
Bak şimdi bak düşün.
Aynen.
Bardi ama bu kötü oyuncular arasında kadro dışı bırakmam.
Evet.
Ender devre arası olur. Bak bu yılbaşı arası değil. Devre arası bu oyuncuları da ne kötülüyorsun dersin ki ya menajerlerini çağır. Ya el altından bunları satın.
Bir de bunları satma pot şeyini de kaybediyorsun şu anda.
Ya bak kay, bak böyle bir politika güttüler. Bak böyle bir yani bir ya bir organizasyon var ama hiçbir planı programı yok. Transfer gibi. O istiyor bunu alalım, bunu alalım, bu fırsat transferi, şu bu transferi iki senedir. Onun için bak Ertuğrul Doğan'ın başkanı evet iyi niyetli olduğunu Zeki Uzundurukan söyledi. Ekonomik anlamda evet kulübü düzeltiyor ama tekrar kulüp borçlanıyor. İki sene daha böyle bak giderse Trabzonspor'un ben yapılan transferleri bak hem seçimler hoca olsun şu bu
Tabii bir de o var.
Hocam ismi geçen oyuncuları da tanımıyoruz fazla ya.
vesaire doğru olduğunu düşünmüyorum bak.
Evet, aynen.
Böyle devam ederse yine Trabzonspor bir iki senesi önümüzdeki senelerde boşa gider.
Aynen, evet.
Tabii.
Yine bak biz burada konuşuruz bak yine bak
Hocam isimleri tanımıyoruz, yeni isimleri.
Tabii.
Kim bunlar?
söylemiştik falan demeyelim biz.
Tabii.
Şimdi Manay falan konuşuluyor mesela.
Trabzonspor'un ciddi bir plansızlığı var, programsızlığı var.
Manay'la sözleşme uzattı Sivas ya.
on milyon, on, on milyon euroya satıyorlar.
Ya
Nereye vereceğiz?
Yok canım ya. Manay mı kurtuluşu yani?
ya bir şey söyleyeyim. Ya Göztepe Romulo'yu buluyor.
Aynen.
Den, bak şimdi Deniz denilen bir oyuncu var.
Evet.
üç yüz bin euroya oynuyor.
Anthony Dennis ne top kazanıyor ya.
Bak Levent abi üç yüz bin euroya oynuyor. Evet. Adam ligde Lucas Torreira ile beraber en fazla top kazanan iki oyuncudan biri. Şimdi yani bunları bir Trabzonspor bunları bulması gerek. Ya diyor ki ben bunu getirdim, scout ekibi olmadı o. O ne biliyor, o ne yapıyor? Oyunla ilgisini Şenol Hoca veya X Abdullah Hoca veya e, Bjelica vardı. Bunlara kim soracak teknik anlamda?
Aynen.
Bu diyor anlatıyor.
Bravo.
Bir, Allah sunum yapılıyor bize bak.
Tabii.
Antrenörler sunum yapıyor. Sunum yapıyor. Ya gel buraya antrenör. Levent Tüzün evet teknik direktör. Ne kadar istiyorsun? iki lira. Sana dört lira tamam. Nasıl yapacağını bana anlat yalnız bunu.
Doğru.
Pres yapacaksın. Nasıl yapacaksın abi? Anlat. Bunu biliyor mu? Yok bilmiyor. Onun için eğer Ertuğrul Doğan bu düşünceyle giderse Trabzonspor yine boş transferler yapar. Her anlamda yine borçlanır. Borçlu evet iyi niyetiyle sıfırlayacak belki Ertuğrul Doğan. Tekrar sıkıntı yaşayacak. Çünkü bu, bu görülen, anladın mı?
Evet.
Şimdi bu görülen net bir şekilde bir yol var. Bu yoldan Trabzonspor çıkması gerekir. Yani bu, bu yol Trabzonspor için doğru değil.
Mesela Göztepe bu oyuncuları neyle buldu hocam?
Kimlerse futbol haklı vesaire falan.
Ya ama orada bir
Hayır bir dakika.
Hepsi yanlış ya.
Southampton o şey.
Bunda Bulgar teknik direktör mü buldu?
Hayır hayır orada
Abi yok.
Yoksa hakikaten
adamların
Southampton kulüp
Evet.
Southampton'ın kulübü burası şey o
başkanları, Norveçliler bilmem ne. Tabii bir sürü o saç,
hocam bu Deniz,
Danimarka ekibi
o üçlü hepsi,
ben de o.
Deniz
şey bir ekip var
hepsi.
çok iyi adam ya.
orada.
Ya
on altı
Evet Deniz'i çok
Levent abi.
numara.
beğendim. Efendim?
on altı numaralı oyuncu.
Deniz'i çok beğendim ben.
Levent abi bak Levent abi üç yüz bin, dört
Evet, ben de evet.
Anthony Dennis çok iyi adam.
yüz bin, beş yüz bin. Tijanic var bir tek bonservisle
Romulo da çok iyi adam. Romulo.
yirmi bir yaşında.
alınan.
Evet.
Tijanic de kim aldı biliyor musun? Bu yönetim almadı. Mehmet Sepil zamanı.
iki milyon euro yakın Tiyaniç'e bir bonservis ödediler. Onun haricinde düşünebiliyor musun? Ya Fofana'yı buluyorlar, Chelsea'den aldılar. Beşiktaş maçında gol atmıştı mesela.
Sakattı o.
Yani adam evet.
O sakat.
Sakat, iki yüz elli bin euro veriyorlar. Yani adamlar buluyor ya bir şekilde, dediğim gibi Deniz'i bulmuşlar. Lucas Torreira ile en fazla sahipsiz top kazanan oyuncu. Ya Trabzonspor takımı bu kadar plan programsız ve en önemli işi bilmeyen insanlarla teknik yapıyı oluşturursan karşılığı bu. Seneye de aynısını alırsın başarısızlık öbür senede.
Olmaz. Olmaz.
Çünkü yani bu kafalar doğru futbol adına
Hocam
Hocam
doğru değil.
Aynen.
benim bir arkadaşım var.
Zeki, Zeki Yavru'nun bu akşam gösterdiği performansın yarısını, sadece yarısını gösteren bir futbolcu yok Trabzon'da ya.
Ya tabii yüreksiz futbol oynuyorlar ama ben Trabzon başkan e, çok iyi niyetli, çok duygusal.
otuz dört yaşında Zeki Yavru orada.
Gerçek bir Trabzonspor taraftarı gibi aynı zamanda başkanlığının dışında. Ama bu duygusallık doğru değil. Ya bu iş profesyonelce olur. Duygusallıkla olmaz. İşte ne bileyim onu kırmayalım, bunu kırmayalımla bu iş olmaz. Trabzon hızla büyüklüğünü kaybediyor ya. Bu takım üç yıl önce şampiyon oldu ya.
Bir de Şenol Hoca'yı nasıl göreve getirdiler Zeki?
Bu takım şampiyon oldu ya.
Büyük taleple geldi.
Trabzon, Trabzon ya Trabzon, Trabzonspor onu altını çizelim de yani evet.
Nereden nereye gitti ya? Ta, kadro olarak diyorum. Kadro olarak. Kadro olarak büyüklüğünü kaybediyor. Ya o kadro şu anda Trabzonspor'un kadro değeri sezon başına göre yüzde elli düşmüştür market değeri.
Abi Manchester City'nin de bakarsan haline kadro kalite kaybetmez.
Nasıl satacaksın bu oyuncuları?
Zaman zaman bu tür takımlar iniş çıkışı grafik sergileyebilirler.
Hayır hayır. Şeyi diyorum. Güç olarak değer kaybetti takım.
Ama doğru transferleri yaparsan, otursan hocanın dediği gibi, mesela senin bir Romulo'ya ihtiyacın var bana sorsan. Yanlış mı söylüyorum?
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Orta sahada eğer senin Hamsik'in yoksa, Siopis'in yoksa Deniz gibi bir oyuncuya ihtiyacın var.
Deniz, Deniz gibi bir adama ihtiyacım var. Doğru.
Bunlar belki isimsiz gibi görünen adamlar sana yarın ciddi paralar kazandıracak oyuncular.
E, Samsun'daki Holse
Katkısı da yüksek olur. Yanlış mı hocam?
kaç takım istiyor? Mesela Samsunspor'da da bir sürü iyi oyuncu var.
Allah Allah. E tamam. Olsa mesela Ender söyledi. Böyle bir oyuncu yok Trabzon'da.
Maalesef yok.
Ya,
Yok.
Yok.
ya Serdar'ı alıyorsun Allah aşkına, Braga'dan oynatıyorsun ilk on bir. Tank, ağır, genç olabilir. Yani Trabzonspor için bakarsın yeterliliği var mı yok mu? Yani ben anlamıyorum Trabzonspor'a bu kadar.
Ozan.
Yani Ozan bir tane bir tane sezonun kariyer maçını oynadı. Bir tane işte Galatasaray maçı bitti.
İki tane gol attı Galatasaray maçında.
Trabzon.
Geçen maç Bodrum maçı sahanın en kötüsü. Yoruldu bitti zaten, öyle fizik kalitesi yok.
Yoktu bile.
Galatasaray maçında hepsini verdi.
Bitti.
Yürüyerek oynadı, oyundan çıktı Bodrum maçında. Bu maçta da topu kaptırmasından daha önemli temposu yok, gücü yok, hiçbir şey yok.
Ya onu da motive eden
Şimdi bakıyorsun bir maç iki tane gol atabilir. Ya biz az önce Sara örneğini niye verdim? Sürdürebilir bir performansı var. Adam geldiğinden beri on yedi maçın herif on beşini iyi oynadı.
Hep çıkışta, hep yüksek.